Cehennem tabaka tabaka, yani her yer birbirine aynı değildir. Yani nasıl cennet farklıysa, cennette tabaka tabakaysa insanlar da ahirette suçunun şiddetine göre ayrı ayrıdır. Mesela bazı yerler, cehennem mesela üst tabakaları daha hafiftir. Oradaki azap daha azdır. Orada da ama her ülkede bir karanlık, kirlilik, cehennem mahalleleri, kavga, gürültü, monotonluk ve sıkıcılık hakimdir.
Evet.
Yani onlar cennetle kıyasladıkça daha çok azap çekecek ekiptir onlar.
Hı hı.
İnşallah.
Yani cennete bakıp bakıp ızdırapları <laughs> artıyor onların.
Evet.
Yani kıyasla acıları artıyor onların. Ama münafıklar ve azılı kafirlerin çok şiddetlidir onların çektiği azap. Yani onlar her gün ateşe sunuluyorlar.
İnşallah.
Çok şiddetli azap çekmelerine rağmen yine Allah çok dayanıklıdırlar diyor azaba. Yani hiçbir şekilde etkilenmiyorlar. Yani ne kadar yapılırsa yapılsın, ateşe sokulursa sokulsun yine aynı azgınlığıyla çıkıyor ateşin içinden.
İnşallah.
Mesela yüzünün derileri, eti dökülür diyor Cenab-ı Allah. Kafatası çıkıyor ateşin şiddetinden. Yeniden Allah yüzünü etle örtüyor.
Evet.
Yine aynı kafada. Değişmiyor uslubu.
Evet, inşallah.
Allah sonsuza kadar değişmez diyor. Özel yaratılmış yani. Allah evet inatçı, evet özel yaratılmış.
İnatları devam ediyor hocam diyebilir miyiz?
Cenab-ı Allah'ın öyle yarattığı mahluklar, yani garip mahluklar.
İnşallah.
Fakat onu gören müminler cennetin kıymetini çok daha iyi anlıyorlar. Yani burada asıl müminlere yönelik bir ders var.
Hı hı.
O anlamaz zaten o adam anlamadığını belli ediyor. Yani göz ucuyla bakar diyor Cenab-ı Allah, yani pişmanlığını gizliyor.
Evet.
Evet.
Yani öyle bir şeye ihtiyaç duymuyor. Yani mesela birisi sen hata yaptın dediğinde yok diyor, ben hata yapmadım diyor. Doğru yaptım diyor.
İnşallah.
Yani meydan okuyan bir tavrı var. Ve sonsuza kadar da böyle olacaktır.
Evet.
Ama bir kısmı bizi geri gönder diyorlar Cenab-ı Allah'a.
Evet.
Yani öyle söyleyenler de var. Ama Allah diyor geri gelseler yine aynı şeyi yaparlar diyor.
Evet. Bir şans daha istiyorlar hocam.
Bir imkan daha.
Evet.
İmkan daha istiyorlar.
Evet, şansı kullanmıyoruz biliyorsunuz inşallah.
Evet, evet. Evet.
İnşallah.
Evet.
Bir imkan daha. Halbuki fıtratı aynı duruyor. Aynı adam.
Hı hı.
Zaten ona 50-60 yıl vakit verilmiş. 50-60 değil, birkaç saat bile bir insana yeter.
Evet.
İnşallah.
3-5 saat bile yeter değil mi?
Evet. Evet.
Anlayacak adama yeter. Ya anlamıyorsa, geri gelse, defalarca gelse yine aynı tavrı gösterecektir.
Bir şey değişmez.
İnşallah.